You start getting into stories. Like, yeah, but that's or like something else.
Kafanı çekebilir misin?
You might have
Valla Pepe'ye benziyor. Bakalım başka neler var. Bunlar bildiğimiz şeyler. Şunlar değişik. Güzel. Şimdi bence bu trüfüllüden deneyelim. Bir de bunun poşeti çok güzel.
Bu değişik oldu.
Şu çok güzel. Şu defter de güzel.
Şuna bakabilir miyim?
Şu da hoş.
Şuna bakabilir miyim?
Bak ne olacak yazmadığın sürece. Bunlardan da istiyorsan. Şey var, pandalı var, şey var.
Çok da güzel.
Şu da hoş.
Bunlar da var.
Ha bak şu koalalı güzel.
Koala.
Koala.
Şu güzel.
Şema vallahi buraya girelim bir daha. Geldim ki gezeyim. Böyle bir markete girdik ve sürekli yani dikkatim dağılıyor ve ben gezemiyorum. Ama bugün yorgunum, o yüzden bugün gezmeyeceğim. Yani yorgunken, yorgunken zaten gezeceğimi anlamıyorum. Ay burada da gözlük ipleri var. Gözlük ipi de mi alsam? Hiç aklımda değil bu arada gözlük ipi almak ama çok tatlılar, böyle incili. Neyse, yorgunken zaten gezemeyeceğim. O yüzden bari böyle tatlı dükkanlar gezerken dinlenmiş olurum. Yarın başlıyoruz gezimize. Bugün daha cumartesi.
on beş dakika.
Yani.
Olmadı.
He, nasıl güzeller anne. Ah. Ehe. Şeyma çöm. <laughs> Ya tik. Yok kız bir şey yapmaz, hırlamaz. Neyse biraz hareketli. Hello. Ya şu üstü nasıl bir şey? Ay ben hiçbir şey anlamıyorum galiba. Güzel, ben bunu beğendim. Hı hı. Gezdikçe telefonu unutuyorum. Çekemiyorum hiçbir şey ama çok güzel. Şeyma. <laughs> Şuranın güzelliği ya. İki saattir buradaki kapıyı arıyoruz. Aslan kapısı. Biz şu taraftan girmiştik. Şöyle. Meğersem burasıymış girişi.
Gracias.
Biz para verdik.
Hey. Limondan hakkımız var anne. Şuradaki limonlar. Ben hiç bu kadar canlı pembesini görmemiştim. Genelde kırmızı beyaz görüyorum.
Dedim ki kışın geldiğimiz için büyük bir ihtimal yeşillik görmeyiz. Ama vallahi her şeyi de gördük ya. Apo. <laughs> Yine aynı yerden çıktık.
Aha böyle bu tarafa doğru çıkar, bu tarafa.
Buradan girdik, buradan girdik. Buradan girdik. Ay burası çok güzel. Herhalde buldu. Evet evet bulduk. Şurayı hatırladım. Bulduk çıkışı. Şarjım yüzde on beş ve şarjımı getirmeyi unuttum. Ve tavus kuşu gördüm. Şu an onlara gidiyorum. Ay hadi lütfen. Ay, nerede? Şurada. Aha zıplıyor mu bunlar? Yo yo. Anne baksana bildiğin yanımızda yürüyorlar ha. Altı üstü bir kedi sevdik. Şunların hepsi geldi buraya. Ne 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 ne? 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 Ben ve tavus kuşları. <laughs> Ya bu kadar chill olmayın ya.
Oh, ma se poi lui lo spagnolo saprà.
Fotoğraf mı çekeceksin sen?
Ay çok güzel, çok. Acayip esiyor.
Bunu bir çek.
<laughs> Tutunuyor ve acayip esiyor yani. <laughs> Geliyorum, geliyorum. Şuna bak. <laughs> Geliyorum, bacağım tutmuyor. Ay. Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my
Şema bence oradan çek Şema.
Yok yok.
man.
Işım bozuldu.